İstanbul'da haberciler yoğun çalışma temposuna kısa bir mola verdi. 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü öncesi Galata Köprüsü'nde buluşan basın mensupları birlikte balık tuttu.
Kamerayı, mikrofonu kenara bıraktılar, oltaları alıp balığa çıktılar.
Normalde haber peşinde koşturan gazeteciler şimdi de balık peşinde.
Balık tutuyoruz, hep birlikte geldik. Kameraman arkadaşım Sercan'la birlikte. Aslında hem kendi aramızda yarışıyoruz hem diğer gazeteci arkadaşlarla birlikte yarışıyoruz.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü öncesinde Fatih Belediyesi özel bir etkinlik düzenledi. Haberciler en çok balığı tutmak için birbiriyle yarıştı.
Galata Köprüsü'nde toplanan gazeteciler vira bismillah diyerek buradan oltalarını Haliç'e saldı. Biz de TRT Haber ekibi olarak şansımızı deniyoruz.
Gazeteci arkadaşlarımız gerçekten çok görünmeyen alanda çok özverili ve çok önemli bir iş yapıyorlar. Tabii stresli bir iş yapıyorlar. Bugün işte o stresin arasında bir ara.
Valla çok güzel oldu. Biz genelde 10 Ocak'ta çalışırız. Böyle bir etkinlik yapmaları bize de kafa dağıttırdı. Güzel zaman geçirdik. Şu an ilk defa balık tutuyorum. Çok heyecanlıyım.
Haber koşuşturmasına kısa bir mola veren gazeteciler meslektaşlarıyla vakit geçirme fırsatı buldu.
Arkadaşlarla hep beraber omuz omuza çalışıyoruz. Sizlerle hep beraberiz. Buraya haber için daha önce çok geldik ama bugün de balık tutmak için geldik. Çalışan Gazeteciler Günümüz kutlu olsun diliyorum.